Umarım kazanırız.
Davayı hemen açıyoruz.
Şuradalar. Merhabalar. Kolay gelsin.
Oo.
Demircim, benden öğrendiğin kadarıyla tarafları bir araya getirmişsin. Ama tabii bir tarafı unutmuşsun, onu da ben getirdim.
Aferin.
Ne işi var bu kadının burada Berkant Bey? Daha önce böyle anlaşmamıştık sizinle.
Ece Hanım inanın ben de bundan sonra ne olacağını bilmiyorum.
Buyurun oturun. Şöyle bir çekilelim biraz. Evet. Şimdi ben size bir video izleteceğim. Bu video yaklaşık 4 saat önce çekildi. Evet. Açıyorum. Sesini de açalım. Şöyle.
Böyle gözlerinizden okunuyor gibi.
En can alıcı yerlerini seçtim.
Kurmuşsunuz sanki. Yani aslında arkadaşızla rekabet iş icabı. İşimize yarıyor.
Evet tabii. Şöhretimizi kavgalarımıza borçluyuz diyebiliriz.
Bu galadaki o kavgalı mevzular falan hep o çakallar.
Herhalde bizim taktiğimizdi.
Vay.
Bu modacıyı da iyi benzettiniz ha.
Ne modacısı canım? O bizim mahallenin terzisiydi. Sayemizde ünlü oldu.
Yıllardır sırtımızdan eşek yüküyle para kazandı. Biz ona servet ödedik, servet. Ay ne dedik
Komplo bu. Siz yaptınız değil mi? Kim çekti bunları?
Montaj! Montaj bu. Onun da söylediği gibi tuzak bu ya, tuzak. Tuzak kurmuşsunuz bize siz.
Ahu, lütfen sen bizim arkadaşımızsın da bir şey söyle.
Ben ne diyeyim ya? Ben bile bilmiyorum sizin kanka olduğunuzu. Bu ne biçim iş ya?
Lanet olsun. İtiraz değil artık, itiraf saati değil mi? Yalnız bu kurduğunuz tezgahta bir işbirlikçiniz daha var. Acaba o da kim yani? Hayri Bey, sizin bir fikriniz var mı? Cansel Bey'i tuzağa düşürmek için oynayan bir kişi mesela. Kim olabilir?
Ben de mağdurum. Bana da komplo yapıldı.
Ay yazıklar olsun Hayri. Ay, ay koynumda yılan beslemişim ben. Ay itibarımı iki paralık ettiniz. Ay, ay tırnaklarımla kazıya kazıya geldim ben buralara. Ay, ay.
Adam gitti.
Evet bayanlar, artık kasetleriniz ve tapeleriniz patladığına göre beyefendinin itibarını korumak için kendiniz bir basın açıklaması yaparsınız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet, Cansel Bey'in de itibarını geri kazandırmak için bir şeyler yapacaksınız herhalde, değil mi? Başka şansınız yok.
Optik tebrikler. Vallahi gurur duydum eski stajyerimle. Helal.
Vallahi sen de benimle takılı takılı bir şeyler öğrenmeye başladın ama... Yok ya, daha çok fırın ekmek yemen lazım.
Sen de beni taklit etmeye başladın.
Aa Çisil ya, sana da vur diyoruz öldürüyorsun be arkadaşım ya.
Ben sana orijinalini çerçevelettir dedim. Bu ne kocaman böyle?
O ne?
<clears throat> Bu Hakkı Bilir'in bana yazmış olduğu ve seni bitirecek olan mektup.
Aman ne komik. Babam benim yüzümden komada diye mi dalga geçiyorsunuz? Ayıp be yaptığınız.
Ay Demir saçmalama Allah aşkına ya.
Terbiyesizler.
Komaya girmeden önce yazmış herhalde. Al çok konuşma da bak oku. Şimdi bence sen bunu ofisinin duvarına şöyle bir as. Her sabah işe gelince bir işe başlamadan oku onu. Kim amir, kim memur gör bakalım bundan sonra. Efsane geri dönüyor Demir Efendi.
Aşk bir rüya. Uçarsın, uçarsın.